Bu arada Çavuşin'in orada bir harabe ama ismini yazmıyor. İleride Çavuş'un Kalesi değil mi ilerideki? Çavuş'un Kalesi mi? Hayır, burası Çavuş'un Köyü. İleride Çavuş'un Kalesi var galiba. Merhaba sevgili dostlar. Burası Çavuş'un Köyü. Bu görmüş olduğunuzda Çavuş'un Kalesi. Ama şu an oraya kimseyi almıyorlarmış. Herhalde yasak var buraya da. Hemen arkasında da peri bacaları var. Şimdi oraya devam edeceğiz. Burası da peri bacalarının hemen ilerisinde Paşa Bağları ören yeri. Yok deve. Burası Paşa Bağları diye geçiyor. Kişi başı ücret giriş 35 TL. Ama kesinlikle müze kart almanızı öneririm. Çünkü biz ilk başta almadık, pişman olduk. Çünkü nereye gitsek her karşımıza müze kart çıkıyor. Diğer türlü çok pahalı geliyor. Bakın şimdi buraya 35 lira veriyorsunuz. Göremeye girseniz Göreme'de kişi başı 70 lira. Yeraltı şehri kişi başı 35 lira. Daha birkaç tane daha müze var. Hepsini topladığınızda zaten 200 TL'ye geçiyor. Onun için 60 TL'ye müze kartı alsanız hepsine bedava giriyorsunuz. Bunlar peri bacaları. Şimdi peri bacaları deyince ben de şey anlamıştım. Yani sadece bir bölgede bunlardan var. Orası peri bacaları diye geçiyor sanmıştım. Yani ki bu kule, yani tepesinde böyle şapkalı olan yerler tamamen zaten peri bacası diye geçiyormuş. Dağınık dağınık. Burada Zelvaççı diye bir yer varmış. Orada varmış. Az geride varmış. Bazı yerlerde yoğun, bazı yerlerde azmış.
Orası bitiyor ha?
Fotoğraf çektin mi?
Ya he he.
Şimdi hiç yorulmadım biliyor musun?
Hı hı. Kesin öyledir.
Koş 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 Eylül koş.
<laughs> Köprü gibi olmuş.
Baba yardım et.
Gelsenize bak. Evet, buralar serin. Gel. Gel.
Çok yoruldum.
Oo. Var artık da zorlamaya gerek yok.
Anne. Burası.
Gel Şehadet.
Toprak mı? Çukur yani. Çukur.
Yan tarafa. Yan. Yan komşuya bakalım. Ne pişirmiş.
Ateş izleri var. Burada ateş yapmışlar galiba.
Ben bir şey yapmadım ki.
Ne oldu kızım? Baksana şuraya kalp gibi duruyor.
İşte öyle bir şey
Bu bak bak bak. Şuradan şöyle çeksen bak kalbi de içine alacak. Çekil bakayım oradan. Diğer peri bacasını çekeceğim. Bak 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 çekil bakayım. Bunlar peri bacaları. Hadi çıkalım. Öbür komşuya gidelim. Diğer komşular görmeden mi gideceğiz? Aa, burası daha güzelmiş. Baksana. Açık alan var burada.
Nerede?
Bak kocaman kertenkele. Kaçıyor kaçıyor.
Ana gördüm.
Evet.
O zaman iyi. Nasıl çıkacağız?
Şuralara baksana. Sanki cami şey gibi olmuş. Hı. Yankı yapıyor bak. Ha.
Ha? Of. Baba.
Kızım.
Ya he he.
O benim lafım bir defa tescilli. Kız çalma.
Ne ya soğan gibi?
Ha, ağaçta kayısı var, gelin. Düşürelim iki tanesini. İnsanın aklı sırrı ermiyor. Bu peri bacalar, üzerine kayalar ayrıca üzerine nasıl oturdu, nasıl şekil aldı? Akıl sırrı iş değil. He. Evet. Peri bacaların tepeye çıktık. Şurada tam kral tacı gibi durmuş. Lanet!
Gerçekten çok yorucu bir yolculuk oluyor. Ama değiyor. Bu güzellikleri görmeden gitmek hiç hoş olmazdı. Evet. İlginç bir kaya. Şuraya bir çıkalım mı?
Bilmiyorum.
Tamam. Şu kayaya çıkmam lazım. Çok güzel, enteresan görünüyor. Oo. Bunların kendiliğinden oluştuğunu düşünmek ilginç geliyor insana.